Yine muz yüklü konteyner, yine Mersin Limanı ve yine kokain. Mersin Limanı'nda muz yüklü bir konteynerde bu kez on bir kilo kokain ele geçirildi.
Evet, renk ve görünüm itibariyle kokain maddesi.
Haziran iki bin yirmi birde Ekvador'dan Türkiye'ye gelen bir gemide bir ton üç yüz kilo kokain ele geçirilmişti. Bu miktar Türkiye'de bir seferde ele geçirilen en fazla kokain anlamına geliyordu. Mersin Limanı'ndaki bu operasyonun ardından yine muz konteynerında iki yüz elli sekiz kilo ve doksan yedi buçuk kiloluk iki parti kokain daha yakalanmıştı. Mersin Narkotik Polisi Güney Amerika ülkelerinden Mersin Limanı'na uyuşturucu getirileceği bilgisi üzerine Ekvador'dan gelen muz yüklü konteyneri riskli olarak değerlendirdi. Gemiden indirilen konteynerlar X-ray taramasından geçirildi. Konteynerlardan birinde şüpheli yoğunluğa rastlanınca mührü açılıp hangara alındı.
Evet, renk ve görünüm itibariyle kokain maddesi.
Narkotik dedektör köpeklerin de dahil edildiği aramada konteynerin ön bölümüne gizlenmiş on paket halinde on bir kilogram kokain ele geçirildi. El konulan uyuşturucunun gönderildiği kişi ya da kişileri bulmak için çalışma devam ediyor.